Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Meryem. Ee, az önce e, bu videodan çekiyordum. Lakin e, hemen e, yayından kesildi, bilmiyorum ne oldu. O yüzden devam edeceğim. Onu yüklemeyeceğim ama yani onu yüklemeyeceğim. O yüzden devam edeceğim direkt. Ee, nerede kaldığımı bilmiyorum. Nerede kalmıştım? Yoksa baştan mı başlamam gerekiyor? Tamam, devam edelim. Buradan devam. Ee, şöyle ay. Tamam. Bir dakika, niye böyle ya? Şu. Tamam. Ee, şimdi şöyle baştan mı başlasam? Yapamıyorum değil mi? Ee, hı, tamam. Hmm. Tamam. Neredeyse bitiyor. Buna e, görünüşe göre neredeyse neredeyse bir tane falan. Bir tane, hatta bir tane daha yapabileceğiz neredeyse. Hmm, bu güzel bir haber bence. Durun. Güzel. Şimdi mavi getireceğim. Mora mı benzedi sanki ya? Biraz şöyle açık olabilir. Tamam. Güzel. Şimdi yeşil çimen yapacağım. Şöyle yapayım. Şöyle.
Hmm, güzel olacak gibi. Evet. Şimdi bir de güneş yapak. Çok güzel olsun. Güneş yapmaya gerek var mı acaba? Bence yok güneş yapmaya. Ama güneşsiz de bir resim olmaz hani. Şöyle mi? Böyle olsun bence. Böyle güzel. Ha, dur. Bir tane daha. Tamam. Ay. Bu arada bu oyun çok zor. Size şu an kolay geliyor olabilir. Ama o kadar zor ki. Yani ben şu an kalem yaptığım için bana zor gelmiyor ama. Bana zor gelmiyor çünkü yani e, kuzenimin kuzeni e, şey oluyor. Yani kuzenimin kuzeni e, babası ressam. Ne alakaysa ben de anlamadım. Bu da devam ediyor değil mi? Tamam. Şimdi e, tamam bitti. Ay. Next. Şimdi buraya kaktüs yazalım. Aa, hayır dur. Next değil, hayır. Bir şey unutmuşuz arkadaşlar. Bu nasıl kaktüs? Yani kaktüs olduğunu artık anlamışsınızdır da. Yoksa anlamadınız mı? Çok kırıcı. Şöyle. Ay. Ne alakaysa. Hı. Siyah ne alakaysa. Şimdi biraz daha koyu bir renk alacağım. Bunu da etrafını çerçevelemek istiyorum.
Hmm. Yok lan, dur. Böyle. Şurada bir tane kaldı arkadaşlar. Onu düzelteceğim ben. Kötü mü oldu sizce arkadaşlar? Yani ben beğendim. Arkadaşlar sence, sizce kötü mü oldu? Yani hani çok da beğendim de diyemiyorum. Bence kötü oldu değil mi? Ah dur. Tamam. Bence bitti. Bitti. Şimdi şöyle. Minik detaylar. Bu üzerindekiler de bu arada arkadaşlar şey. Diken. Tuz. Tuz. Lan. Kaktüs. Ne? Sonra kaktüs yazacaktım. Kak. Kaktüs. Dur, emoji. Şuradan da kaktüs emojisini bulabilir miyiz acaba? Bu arada kaktüsü niye yaptım herkes bilir bence. Ee, Cemre Solmaz desem mi? Ee, ne alakası var e, diyeceksin. Cemre Solmaz herkes, bütün kızlara kaktüsüm diyor. Onun adına çizdim diyebilir miyiz sizce buna? Bence diyebiliriz. Ee, tamam. Şunu koyayım. Ha arkadaşlar bu arada bunu koymadan şey diyeyim. Ee, şu videoda, şu videoda size bir sürü kod vermiştim. O kodlarla şimdi gideceğiz. Ee, şey alalım. Yumurta alalım. Burada.
Şimdi ben e, şunu almak istiyorum. Çerçeve almak istiyorum. Bir tane şunu alayım. Bir tane daha alacağım. Bir tane bunu alayım. Bunu. Oo, çok iyi. Yok, yeşil güzel mi oluyor? Evet, yeşil de güzel bence. Hadi dokuz gelir mi? Ve bitirmek üzereyim. Şimdi siz nasıl koyacağınızı göstereyim. Yeterli yok mu? Ha, yokmuş, tamam, bitmiş. Tamam. Şimdi size nasıl onları koyabileceğinizi göstereceğim. İlk olarak buraya değil de pardon. Şu e, artınız yazıyor. Tam şu tarafta bakın. Gidiyorum. Pıt pıt. E, şey yani ekranı tam şöyle. Bakın gösteriyorum. Arttınız. Oradan e, şu commerce e, falan filan filan bir şey yazıyor. Buradan e, görüyorsunuz ne aldığınızı zaten. Ne, siz buna tıklıyorsunuz. Dur lan, ben de unuttum. Nasıl oldu o? Ben de unuttum. Heh, tamam dur, buldum. İlk önce buna basıyorsunuz. Bundan buna basıyorsunuz. Ve oluyor. Şimdi buraya koyuyoruz. Bakın bunu. Ve soyut. Heh, şey. Ee, kaktüse kaç verelim arkadaşlar? Bence beş olur. Ve bakın çok tatlı. Şimdi, da, şimdi buna da bir şey seçeceğim. Buraya giriyoruz. Şunu seçebilir miyiz tekrar? Aa, seçebiliyormuşuz. İki tanesini koyabiliyormuşuz arkadaşlar. Tamam, çok iyi. Alacak mı? Hayır ya, almadı. Aga be. Beğendi mi? Bir dakika. Beğenmemiş de. Bari ben beğeneyim. Kendi resmimi de beğenemiyorum. Yok, beğenemiyorum. Allah'ım yarabbim. Oha. Lan bu çok güzel olmuş.
Hı, bunu da ben alamam arkadaşlar. Robux'um yok. Dur, çok güzel yapmışsın yazayım bir de. Şu çok güzel güzel olmuş. Güzel olmuş. Hmm. Gidelim. Dur. Teşekkür ederim. Rica ederim. Rica ederim. Hmm, bir tane emoji atalım. Şunu atalım. Çok masum. Tamam. Böyle masum şeyleri seviyorum. Ne diyor? Özellendi. Hmm. Şu an arkadaşlar şey var mı diye bakıyorum. Çıkmamışlar mı diye ama. Şimdi arkadaşlar ee, birilerinin almasını bekleyeceğiz. Yani yapacak bir şey yok. Acaba şeye mi girseydim? Please Plant'a mı girseydim acaba? Ama onu bugün de çektik zaten, bence yeterli. Oha! Bu kızın resmini çok almış. Yani on kere almışlar. Bence benim. Çok güzel yapıyor lan. Emeğine sağlık. Dur bakalım. Bunun şeyleri kaç varmış? Kaç var? bir, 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 iki, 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 üç, dört, beş. En fazla bu. Bu çocuğun iki, e, yani almadılar bile diyecektim de. Oha. Bir gelsene. Bir gelsene, çocuğu şey yapacağım. Abuzittin gitme. Ne diyorsun oğlum sen bana? Gitmiyor.
Gitmiyor. Bir şey al yos yos an git. Bir. Ne? Aa, çıktı, oyundan çıktı. Yo. Çıkmamış. Dalga mı geçiyor bu benimle ya? Görürsün oğlum sen. Görürsün. Dua et videodayım. Arkadaşlar yani hemen adını da veriyorum. Ee, yani bu çocuk para göz olmuş. Gitmiyorum. Hayırdır? Buradayım. Şuradan görün arkadaşlar. Ee, bu çocukları ben yani para göz olmuş. Al yoksa git falan filan diyor. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi biz uyuyacağız. O yüzden e, video kapanış yapmam lazım. Bu ne yazıyorlar la onda? Geliyorum. Heh. Bir dakika merak ettim ne yapacak? Heh, geliyorum. Yapacaksın çok merak ediyorum. Yo. Ne? Ne diyor bu? Anlamadım. Hayır. Gel. Ne diyor anlamadım ki. Ne diyorsun? Arkadaşlar ben bu çocuğu blok ediyorum. Şöyle. Yani arkadaşlar para göz olmuş. Ben blok ettim açıkçası. Hani sen şimdi neden gelip bana böyle yapıyorsun? Anlamadım. Neyse arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Ee, dur bir dakika, şunu videoda olduğunu da söyleyeyim de. Nerede o? Pislik. Böyle insanları hiç sevmiyorum. Nefret ederim arkadaşlar böyle olanlardan. Durun arkadaşlar ben hemen gideyim. Ee, alanı severseniz siz de şöyle çocuklara yani arkadaşlık isteği falan atmayın. Şöyle yapayım dur. Oraya gelince atıyor ya.
Şu anda videodasın. Hı. Video Bak gene attı. Ha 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 yazıyor. Dur. <clears throat> Ben bununla uğraşırım. Ya, ya, sen. Şöyle. Tüm Robux'un mu? Nasıl? Takipçilerim var. Takipçilerim var. Seni en blok edebilirler. Edebilirler. Neyse arkadaşlar, siz anladınız zaten. Bulabilirler. Bu ya Y O U B atacağım. Atacağım.
Dur arkadaşlar. Ama dur. Hepsinin arasına boşluk koyacağım. YouTube'a atacağım. Atacağım. Hı, ne oldu? Hı. Ne oluyor? Hadi yallah yazayım. Hadi yallah. Neyse şarjım bitiyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Bugün de tartıştık. Yani tartışmadığımız bir gün yok. Ne yazıyor ya? Yazıyor. Ee, bugün de tartıştık. Yani tartışmadığımız bir gün yok. Ee, hadi arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Ben kapatıyorum. Yoruldum. Hem uyuyacağız.